Günaydınlar.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Zümrüt Hocam, yakın zamanda bir veli toplantısı yapalım diyorum. Biz velilerle öğrencilerin gelişim durumunu paylaşırız. Onlar da çocuklarını özlemiştir zaten. Görüp hasret giderirler. Ne dersiniz?
Yani çocuğunu görmek isteyen yatılı okula vermez ki. <laughs> Değil mi?
Yok hocam, o öyle değil. Çocuklarından ayrı kalarak buraya göndermelerinin sebebi bizim Türkiye'nin en iyi teknoloji okullarından biri olmamız.
Tabii tabii. Tabii canım.
Bahçede kimse yok. Çocuklar nerede?
Vallahi benim nöbet bitince ben e, poğaça almaya gitmiştim de. Bilmiyorum yani neredeler. Ah.
Öğretmenlerimiz günaydın. Lütfen beni takip edin. Sizi bekleyen küçük bir sürprizimiz var.
<laughs> Ya çocuklar.
Hocalarımız Venüs'e güvenin ve onu takibe devam edin.
Sevgiyle doldurdun hep kalbimizi. Yıldızlar kadar çoktu merhameti.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim. Teşekkür ederim.
Elimden tuttun,
Teşekkür ederim canım.
Teşekkür ederim.
yürüttün geleceğe. Ülkemin bereketi sensin
Ay çok duygulandım. Ay tutamayacağım ben kendimi. Ben de ben de.
Her buluşun ardında bir öğretmenin ilhamı vardır.
öğretmenim.
İyi ki varsınız öğretmenlerim.
Hocalarım, eğer müsaadeniz olursa ben de birkaç bir şey söylemek istiyorum.
Tabii hocam, buyurun.
Çocuklar, bugün bize bu mesleği neden yaptığımızı bir kere daha derinden hatırlattınız. Tüm öğretmen arkadaşlarım adına hepinize çok teşekkür ederim. Biz öğretmenlerin görevi yalnızca öğretmek değil, sizlere ilham olup keşfetmenize olanak sağlamak. Sizler yarının bilim insanları, mühendisleri olacaksınız. Biz öğretmenler sadece yolu aydınlatırız. Ama bu yolu inşa edecek olan sizlersiniz. Hepinize çok teşekkür ederim çocuklar. Bize böyle unutamayacağımız bir anı bıraktığınız için hepinize çok teşekkür ederim.
Minicik fidanlardık biz, sen büyüttün emeğinle. Hepimiz senin eseriniz. İyiliği, doğruluğu, Kardeşliği sen öğrettin, hakkını ödeyemeyiz öğretmenim. Işık oldun yolumuza, karanlıktan sen çıkardın. Senin sayende inandık, geleceğe güvenle baktık. İyiliği, doğruluğu, kardeşliği sen öğrettin. Hakkını ödeyemeyiz canım öğretmenim.